Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Antalya'mızın meşhur tahinli fasulye piyazını yapacağım arkadaşlar. Özel bir sosu var bu piyazın. İçerisine tahin konuluyor. Misafirlerime ikram ettiğim zaman muhakkak bu sosun tarifini isterler. Ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. Fasulyemi haşladım, süzgece aldım. Bu fasulyeyi ıslatmadan pişirdim ben. Çok güzel fasulyem pişti. Bakın bu şekilde iyice çatladı. Biraz da bunu ezeceğim daha. Bu fasulyeyi nasıl pişirdim onu anlatayım arkadaşlar. 2 su bardağı fasulyeyi yıkadım, tencereye koydum. 15 dakika haşlandı, süzdüm. Tekrar üzerine sıcak su koydum. Düdüklünün ağzını kapattım. Tıs sesi geldikten sonra 45 dakika pişirdim. 45 dakikada pişti ıslatmadan bu şekilde. Şimdi kabımızı alalım, biraz fasulyemizi ezelim. İsterseniz sizler fasulyeyi ıslatıp da pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde pişirdim. Siz fasulyenizin durumuna göre ayarlayın arkadaşlar. Şöyle kabımıza da boşalttık. Şimdi eziyorum artık. Şöyle patates ezme aparatıyla şöyle ara ara bastırıyorum. Böyle niye eziyorsun kabuğu çıkıyor da diyebilirsiniz. Çok ezmeyeceğim arkadaşlar. Biraz şöyle aralarını çıtlatacağım. Böyle ezdiğim zaman sosu çok güzel oluyor. Ezmezsem diri diri kalıyor fasulye, arasına sosu fazla almıyor. İstemezseniz ezmeyebilirsiniz. Bakın bu kadar ezmem yeterli artık. Fasulyemizi kenara alalım. Şimdi de sosunu hazırlayalım. Şöyle karıştırma kabımı koyuyorum. Derince bir kap olması önemli. Bir çay bardağı sıcak suyum var. Biraz ılıdı artık. Biraz malzemeleri hazırlarken bir çay kaşığı da şeker ilave edeceğim. Bu şekeri eklememin sebebi arkadaşlar, tahinin buruk bir tadı var, onu alacak bu şeker. Şöyle karıştırıyorum. Erimesini sağlıyorum. Fasulyeyi ezmeden hazırlayacaktım. Ben unuttum. Şimdi hazırlıyorum. Sizler de ilk başta hazırlayın. Bir su bardağı tahin kullanacağım. Bu tahin tek kavrulmuş tahin arkadaşlar. Çift kavrulmuş tahinden piyaz güzel olmaz. Buna dikkat edin. Tahini karıştırma kabıma aldım. Şöyle tahinimizi bir karıştıralım. Tahinin yağı üzerine çıkıyor. Tahin de tabanına çöküyor. Böyle bir karıştıralım. Sosunu yapmamız kolay olsun. Şimdi sirkesini ilave ediyorum. Sirkeyi içerisine azar azar ilave edeceğim. Bu püf noktalarına dikkat edin. Ben bütün püf noktalarını vermeye çalışacağım. Sosu yaparken katılaştırıyorlar. Onun için detaylı anlatıyorum. Bakın biraz daha ekledim. Böyle karıştırıyorum.
Şöyle sirke eklemeden karıştırmaya devam edeyim. Nasıl katılaştığını görün. Bakın nasıl katılaştı. Böyle katılaşmasına izin vermeyin. Kalan sirkemi de döküyorum. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Böyle azar azar eklemezseniz böyle taş gibi olur. Sosunuz güzel olmaz. Karıştıramazsınız da. Dikkat ederseniz spatula ile karıştırıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle spatula ile veya tahta kaşıkla karıştırın. Şöyle çırpma telimle bir spatulamı sıyırıyorum. Artık çırpma teline çırpacağım. Şöyle çırpma teline çırpıyorum. Çırpma teline ilk başta yapsaydım bu çırpma teline yapışırdı. Tahin aralaşmazdı. Top gibi olurdu. Bakın ne güzel oldu sosun kıvamı. Pürüzsüz oldu. Şimdi erittim şekerli suyumdan ilave edeceğim. Şekerli suyun hepsini birden ilave etmeyeceğim. Bakın şekerli suyu verdikten sonra yine katılaşmaya başladı. Bu şekilde çırpıyorum. Tekrardan kalan suyunu ilave ediyorum. Ben her zaman göz kararı yaparım. Sizlere tam bir ölçü vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın kıvamına. Biraz koyu gibi oldu. Biraz daha sirke ilave edeceğim. Bir su bardağı tahine bir su bardağından fazla üzüm sirkesi kullandım. Şöyle tekrardan çırpıyorum. Kıvamı oldu artık. Bir de kaşıkla bakalım kıvamına. Kıvamı olmuş. Böyle kıvamı çok güzel arkadaşlar. Siz de tahininize göre ayarlayın. Bazı tahinler koyu çıkabiliyor. Ona göre sirkesini eklersiniz. Şimdi de sarımsağını ilave edelim. Sarımsak isteğe bağlı. İsterseniz koyabilirsiniz. Bir diş kullanacağım ben. Böyle bir aparatta sarımsağımı ezeceğim. Doğramayın arkadaşlar. Ya rendeleyin ya da böyle havanda ezin. Ya da böyle aparatta yapın. Eğer bu sostan fazla yaparsanız arkadaşlar sarımsaksız yapın. 20 gün dolapta saklayabilirsiniz. Bir şey olmaz. Bir tatlı kaşığı da kimyon tepeleme kaşığı. Biraz da ondan ilave ediyorum. Bu piyazın olmazsa olmazı tahin nasılsa kimyon da öyle arkadaşlar. Kimyonu bol olacak bu piyazın. Bol kimyonlu çok güzel olur. Hem fasulyenin gazını da alıyor bu kimyon. Şöyle bir karıştırıp bakacağım. Biraz daha ekleyeyim arkadaşlar. Az geldi gözüme. Bu kadar kaldı bir tepeleme kaşıktan. Bir normal tatlı kaşığı koysanız yeterli olacak.
Şimdi tuzunu ilave edelim. Tuz isteğe bağlı, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar kullandım ben. Şimdi kalan sirkemi de alıyorum. Fasulyemi içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. Fasulyeyi içerisine ilave ettim. Şimdi karıştıracağım bir güzelce. Fasulyeyle sosumuz bir karışsın. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi de servis tabağıma alıyorum. Lokantalarda arkadaşlar fasulye haşlanık olur. Bu sos her zaman hazır olur. Hemen fasulyenin üzerine böyle kepçeyle gezdirirler. Böyle karıştırmazlar. Ben evde olduğu için böyle karıştırdım. Sosunuz, fasulyeniz dolapta hazır olursa yiyeceğiniz zaman 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Bakın harika oldu. Şimdi sebzelerini hazırlayacağım piyazımın. Şimdi soğanını doğrayalım arkadaşlar. Böyle büyük bir soğan soydum ben. Şimdi ortadan bölüyorum soğanımı. Bakın benim soğanımın taneleri böyle iri iri tatlı soğan. İnce soğan olursa daha güzel olur. Soğanımı ortadan böldüm. Bütün yapsam çok büyük olacak halkaları. Bu şekilde piyazlık incecik doğruyorum arkadaşlar. İnce olması çok önemli. İnce şekilde doğrayın sizler de. Şöyle yakından göstereyim. Bakın bu şekilde. Bu şekilde soğanlarımı doğrayacağım. Soğanımı doğradım. Yarısını doğradım. Yarısı yetecek. Böyle soğanlarımı ovuşturuyorum arkadaşlar. İsterseniz böyle soğana örgün olsun isterseniz tuz da ekleyebilirsiniz. Tuzla ovuşturun. Şimdi soğanlarımı şöyle serpiştiriyorum piyazımın üzerine. 2 tane sivri biber doğradım. Sivri biberlerimi de şöyle ekliyorum. 2 tane domateslerin kabuklarını da soydum. İnce ince doğradım. Elimle şöyle doğal bir şekilde gezdiriyorum. Elimle gezdiriyorum da suyunu dökmemek için tahtanın üzerinde suyu kalsın. Görüntüsünü de bozmasın. Böyle çok suyu çıktı. Bakın böyle suları da kaldı. Şimdi yumurtasını doğrayacağım. Yumurtasını sizler istediğiniz boyutta doğrayabilirsiniz. Korkuteli'nde böyle lokantalarda ince ince doğrarlar. Ben de onlar gibi böyle ince ince doğramak istedim. Siz de istediğiniz boyutta doğrayın. Doğradığım maydanozları da şöyle kenarlarına serpiştiriyorum. Sizlere daha güzel görüksün diye. İsterseniz direkt üstüne de serpebilirsiniz. Şimdi sızma yağı ilave ediyorum. Pul biber, istediğiniz baharat varsa ilave edebilirsiniz.
Yanına böyle köfteler kızarttım. Ekmeğimi de koydum. Bunun yanına pide olur. Pidelerim yoktu. Böyle ekmek koydum ben de. Yanına turşumu hazırladım. Bu turşunun videosu kanalımda mevcut. Bakın arkadaşlar, sapsarı, rengi harika. Antalya'nın tükürük köftesi şişi meşhurdur piyazın yanında. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.